Medler ile ilgili dördüncü kuralımız MEDD-İ ÂRIZ. Med harflerinden sonra arizi bir sükun gelirse MEDD-İ ÂRIZ olur ve 4 elif miktarı okunur. Hızlı okuyuşlarda en az bir elif miktarı uzatılır. Örneklerimize bakalım. Melikin nas, muzlimun, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Meddi arıza durulduğunda var olan, geçildiğinde kaybolan medde diyebiliriz. Örnek verdik. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Durduğumuz zaman sükûn ile duruyoruz. Geçiş yapacağımız zaman arız ortadan kalkıyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim şeklinde geçiş yapmış oluyoruz.